Evlenebilirler. Bakın, hayatlarına dair yeni adımlar ve yeni başlangıçlar isteyen aslan burçları değişim kaçınılmaz ki aslanların şaha kalkacağı, mücadele ettikleri konularda başarıya ulaşabileceği, sonu itibariyle şıkır şıkır hissedecekler kendilerini. Çok olumlu bir döneme girecekler. Ego problem, ego savaşlarına dikkat. Aslanlar bu sene aşık olur. Geldik 2021'de Aslan burçlarını neler bekliyor? Şimdi Jüpiter Kova'ya geçiyor, Satürn Kova'ya geçiyor. 2021 Aslan burçlarını biraz zorlayabilir, biraz yorabilir. İkili ilişkiler, ortaklıklar, birlikteliklere dair yorabilir. Ama tabii şanslı tarihlerde vereceğim. Benim gibi <laughs> Aslan burçlarına şanslı tarihlerde vereceğim. Ama tabii ki de kimlere? Kanalıma abone olan, takip eden, yorum yapan, beğenen aslan burçlarına bu tarihler uğurlu ve şanslı gelsin. Böyle de tılsımladım. Hadi bakalım. Şimdi 2021'e başlarken dediğim gibi sorumluluk alacaksınız. Ortaklıklar gelecek, işbirlikleri gelecek. Aslanlar da genelde kendilerini çok ortaya atmayı ama tek başına iş yapmayı severler. İşte bu sene kolektif işbirlikleriyle kazanacaklar. Ama bakın aslan burçları bu sene evlilik yaşayabilir. Evlenebilirler. Bakın unutmayın bunu. Şu kehanetimi şuraya yazıyorum arkadaşlar. Evlilikler, büyük ortaklıklar, işbirlikleri gelebilir ve bu alanlarda şifalanma yaşayabilirler ve ilişkinin sorumluluğunu alarak büyüyecekler 2021 yılında aslan burçları. Gelelim aslanları bakalım 2021'de ay ay baktığımızda neler bekliyor. Şimdi efendim, bu Merkür'ün Kova'ya geçişi Ocak ayı itibariyle aslında işbirlikleri, ortaklıklardan yana ilk adımları getirecek size. Hatta ve hatta onu da söyleyeceğim. Kova yeni ayı önemli aslan burçları için 11 Şubat'ta ama onun öncesinde. 1 Şubat'ta Venüs Kova'ya geçecek. Aslanlara yine o hani ortaklıkları, hep ortaklıkları, işbirlikleri, hep daha ben değil de biz bilinciyle hareket edecekleri bir süreci ve döneme işaret ediyor aslan burçları için. Hatta evlilik isteyen, birliktelik isteyen, hayatlarına dair yeni adımlar ve yeni başlangıçlar isteyen aslan burçları 11 Şubat gece yarısı saat 1 Venüs, Jüpiter, Ay Kova'da kavuşum yaptığında dua ritüel zamanı sizin için de. Çünkü hayatınızda gerçekten o süreçte, o ritüeldeki size zaten hepinize, tüm burçlara özel o dönemde bence yılın en şanslı döneminden, en özel döneminden biri o 11 Şubat. Bir ritüel vereceğim. Onu lütfen aslan burçları özellikle yapsınlar ve bu tarihleri lütfen lütfen not alsınlar. Şimdi bu Satürn-Uranüs kareleri var. Bu yıl 3 kez olacak biliyorsunuz. 17 Şubat'ta olacak, Haziran, 15 Haziran'da olacak ve 24 Aralık'ta olacak. Bu tarihler aslan burçlarının Özellikle bu aylar düzenlerinin değişeceği, yeni bir süreç içine girecekleri bir dönem. Değişim kaçınılmaz. Aslanlar biraz sabittir. O yüzden bu yıl biraz zorlanacaklar. O sabitlikten ziyade değişime açılın ve değiştiğinizde, yenilikleri kabul ettiğinizde daha şifalanacağınızı göreceksiniz. Biraz akışta kalmakta, o yüzden aslan burçlarının akışta kalmak aslan burçlarının faydasına olur efendim. Evet, devam edelim. 4 Mart itibariyle baktığımda, Kova yeni ayını söylemedim. 11 Şubat Perşembe gecesi bir de Kova yeni ayı var. Aslan burçları için aslında o dönem, işte o süreç daha sağlam, daha olumlu işbirlikleri, adımlar, ortaklıklar ya da evliliğe dair, uzun ilişkilere dair bir sürecin, bir dönemin başlangıcı olabilir. Biraz kendilerini gergin, huzursuz, yorgun hissedebilirler. Çünkü güneş güneş karşıtlığı yaşayacaklar ya da otorite figürleriyle ilgili zorlanmalar yaşayabilirler. Burada daha ben değil de biz bilinciyle davranmaları ve hareket etmeleri gerekiyor. 22 Mart. Şimdi buralara bir geleyim. 4 Mart Mars İkizler Burcu'na geçtiğinde aslanlar daha kıpır kıpır, daha hareketli, daha sorunlara karşı mücadele edebilecekleri bir döneme girecekler. 4 Mart'a kadar iş hayatlarında bir takım krizler ve problemler yaşayabilir aslan burçları. 22 Mart'ta Venüs Koç burcuna geçtiğinde aslanlara maddi anlamda para getirir, çevrelerinden destek getirir, bir seyahat ve yolculuk getirebilir. Taşınmaya dair güzel dönemler, güzel adımlar. Herhangi bir taşınma planınız varsa özellikle tavsiyem 22 Mart'tan sonraki döneme denk getirmeniz olacak. Devam edelim. Özellikle tabii ki de 28 Ocak ila 22 Şubat tarihleri arasında aslan burçları yeni adımlar atmasınlar. Bakın orada biraz tehlikeli. Yani önlerine fırsatlar gelecek ama 22 Şubat'tan sonra imzaları atarsanız, yeni adımlar atarsanız daha farkındalıkla ve daha tedirgin olmadan, kafanız karışmadan ilerleyebilirsiniz. Şimdi bu ne demek diyeceksiniz. Hani 11 Şubat'ta şifalı bir gece. Evet, ama 11 Şubat'ın etkilerini ve adımlarını 22 Şubat'tan sonra yapmanız daha doğru olacak sizin için. O dönemde biraz kafanız karışık olabilir çünkü. 22 Mart sonrası Aslan Burçları için daha şanslı bir dönem. Özellikle 12 Nisan'da bir Koç yeni ayı var ki aslanların şaha kalkacağı, mücadele ettikleri konularda başarıya ulaşabileceği dönem diyebiliriz. 24 Nisan itibariyle Mars'ın Yengeç'e geçmesiyle bilinçaltları ile ilgili korkuları açığa çıkabilir. Bir takım huzursuzluklar, uyku problemleri yaşayabilirler, gizli düşmanlıklar açığa çıkabilir. Bu dönem ne zamana kadar sürecek derseniz 12 Haziran'a kadar biraz temkinli olmakta, çok fazla ulu orta fikirlerini ve düşüncelerini söylememekte fayda var Aslan Burcu. Sonrasında problem yaşarsınız. Şimdi Bu seneki Yay ve ikizlerdeki tutulmalar Aslan burçlarına aslında faydalı olacak. Nasıl faydalı olacak? Kendilerini daha iyi ifade edebilecekleri, yeni bir eğitime başlayabilecekleri ya da işte taşınma planları varsa, ev almak istiyorlarsa, kardeşleriyle ilgili bir takım sorunlar varsa bunların çözüleceği süreçler Mayıs ve Haziran ayları olacak Aslan burçlarında. Ve 27 Haziran Venüs Aslan'a geçiyor. Bakın Aslan burçları Haziran sonu itibariyle şıkır şıkır hissedecekler kendilerini. Çok olumlu bir döneme girecekler. O döneme kadar özellikle de o Mayıs ve Haziran dönemi, 27 Haziran'a kadarki dönemde ani adımlar atmayın. Yeni başlangıçlardan ziyade biraz temkinli olun. 27 Haziran'dan sonra sahne sizin Aslan burçları. Kendinize dair ne yatırım yapıyorsanız 10 katını alırsınız, fayda sağlarsınız. Aşk ve ilişkilere dair de yeni adımlar, yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Kendinizi çok değerli hissedeceksiniz. Hatta diyet, fiziksel görünüm, işte saç baş değişimi, imaj değişimini bu döneme denk getirmenize fayda var. Zaten yazın böyle şıkır şıkır ışıldayıcı. Aslan burçları da güneşle beslenir ya, güneş enerjisiyle çalışır. O yüzden o 27 Haziran itibariyle şıkır şıkır olacağınız bir sürece gireceksiniz diyebiliriz. Aslan burçları hiç müzik açmadım bu arada. Hepsini açtım bak arka plan. Çok özür diliyorum. Aa bak unuttum. İşte güzel bir şey yok. Gıy gıy hep. Ay, 3. sınıf Amerikan filmi. <laughs> Hadi bakalım. Evet. Özür dilerim. Aslanlar da çok sever şöyle eğlenceli eğlenceli anlatılsın edilsin. Arkada müziği açmayı unutmuşum. O kadar hararetli anlatıyorum ki bakın. 12 Haziran dönemi. Mars Aslan Burcu'na geçecek. Orada bir zaman zaman böyle bir gücü elinde tutacaklar ama ego savaşlarına dikkat. Çok fazla ego savaşlarına girmediğinizde aslında mücadelelerinizden olumlu adımlar alabilirsiniz. 12 Haziran itibariyle sevgili Aslan Burçları. Devam edelim. 12 Temmuz civarında bir de 12 Haziran bu şekilde, 12 Temmuz civarında Merkür'ün Yengeç burcuna geçmesiyle bir takım gizli saklı sırlar, birilerinin işte bilgileri elinize geçebilir. Arkanızdan bir takım konuşmalar duyabilirsiniz. O dönem kulaklarınızı dört açın diyorum. Devam edelim. 9-20 Temmuz arası Venüs-Mars kavuşumu var Aslan'da. Aslan burçlarının özellikle tutku, şehvet getirir. Çok tutkulu ilişkiler ama aynı zamanda savaşacağınız ilişkiler getirir. O döneme dikkat edin. O dönem biraz böyle değişik bir dönem ama hayatlarında çok böyle istedikleri bir şeyi tutkuyla, mücadeleyle gerçekleştirecekleri de bir dönem olacak. 1 Ağustos ve 4 Ağustos Aslan burçları için en şanslı günlerden, en şanslı dönemlerden biri. Güneş Merkür kavuşumu var Aslan'da. Niyet ettiğiniz her ne varsa yazın, hayal edin, imajine edin, sizi bulsun. Çok güzel dönemler. Venüs teraziye geçecek 16 Haziran'da, 16 Ağustos'ta. Aslan burçlarına ne getirir o Venüs terazi etkisi derseniz, Yolculuk getirir, seyahat getirir. Bir tatil planı varsa 16 Ağustos'tan sonraki döneme alırsanız çok daha güzel olur. Hatta belki tatilde, yolculukta hayatınızın aşkıyla karşılaşabilirsiniz. O yüzden de önemli. Planlanmamış rutin, spontan tatillerle birlikte böyle bir maceraya adım atabilirsiniz diyorum. Evet, devam edelim. Şu dönemi çok sevdim aslanlar için. Şimdi aslanlar bu sene aşık olur bakın. Aşk ilişkilerle ilgili değişim var. Onu söyleyeyim. Özellikle de aslında aşık olacakları döneme baktığınızda, hani ben size diyorum ya hep, ben size aşık olacağınız zamanı söyleyeceğim diye. 26 Mayıs döneminde bir aşka tutulabilirler ama o aşk onlar için iyi mi yoksa biraz gelgitli mi olacak? Dikkat etmekte fayda var. Biraz fırtınalı bir aşk olabilir. Fakat sonrasında o Haziran döneminde, Haziran sonrası aslında aşk ve ilişkilerde daha keyifli bir dönem aslan burçları için. Ve 21 Eylül'deki terazi yeni ayı eski aşkları aslan burçlarının hayatına getirebilir. 7 Eylül'deki Başak yeni ayına baktığımızda da aslan burçlarının finansal adımları atabileceği dönemdir. Maddi anlamda kazançlar elde ederler, yeni işbirlikleri yapabilirler ve ceplerinin dolacağı bir sonbahara adım atarlar diyorum. 19 Kasım'daki Boğa burcunda ay tutulması. Bu biraz aslan burçlarını zorlar. O Kasım sonu, zaten Kasım ayı aslan burçları için çok keyifli geçmez genelde. Bu dönemde biraz zorlanabilirler, problem yaşayabilirler. İş hayatları ile ilgili zorlanabilirler. Ailelerine karşı, aile bireylerine karşı sorumlulukları artabilir. Oraya dikkat. 4 Aralık'ta Yay burcunda güneş tutulması var ya, işte orada aslan burçlarına yılın son güneş tutulmasına çok sağlam bir aşk gelebilir. Bebek bekleyen aslan burçlarına da bebek müjdesi olabilir. O döneme de dikkat edin sevgili aslan burçları. Sizi seviyorum. Şahane bir 2021 olsun. Hem sorumluluk alacaksınız hem de o sorumluluklar sayesinde şifalanıp büyüyeceksiniz aslında bu yıl. Sevgiler, saygılar.